Yatırımları, icraatları adım adım hayata geçiriyoruz. Rabbim bu ülkenin ve milletin geleceği için çalışan, koşturan, terleyen, üreten, tuğla üstüne tuğla koyan herkesten razı olsun diyorum. İnşallah iki bin yirmi üç hedeflerimize ulaşarak tüm bu gayretleri taçlandıracak, ülkemizi hak ettiği seviyeye çıkartacağız.
Yerli ve Milli Projeler kanalımızdan herkese merhaba. Dünyadaki on büyük projeden altısı Türkiye'de bulunuyor. Türkiye'de dev yatırımlı projeler hep tartışma konusu oldu. Bunun son örneği Kanal İstanbul. Dünyadaki on büyük projeden altısı Türkiye'de hayata geçirildi. Yerli ve Milli Projeler kanalı olarak Başkan Erdoğan'ın dev projelerini mercek altına aldık. Bakın hangi tartışmaların ardından hangi projeler hayata geçti. İşte yüz otuz ülkenin milli gelirini geçen o yatırımlara detaylıca bakalım. Marmaray ve Avrasya Tüneli, Büyük İstanbul Havalimanı, Yavuz Sultan Selim, Osman Gazi, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü olarak öne çıkıyor. Liste uzadıkça uzuyor. Sadece bunlar değil, dahası da var. Türkiye'nin dev projelerinin maliyeti yüz otuz sekiz milyar dolardan fazla. Bu yüz otuz ülkenin milli gelirini geçen bir rakam. Kanal İstanbul ile ilgili tartışmalar Türkiye'nin dev projelerini yeniden gündeme getirdi. O projelerin hepsinin yapımı çok sancılı oldu. Kimi maliyetlerini eleştirdi, kimi gereksiz buldu. İstisnasız her seferinde iktidar ile muhalefet karşı karşıya geldi. O projelerden biri Marmaray'dı. Tarihi açılış olaylara sahne oldu. Su sızdırdığı iddia edildi. Muhalefet projeyi karaladı. Gurur dolu projelerimize muhalefet gölge etmese yeter. Bu mega projeleri karalamak yerine gurur duymalıyız. Dünyada sayılı projeleri hayata geçirdik. Türkiye son yirmi senede hızla gelişti ve değişti. Mega projeler yapmaya devam ediyor. Başkan Erdoğan çalışıyor. Marmaray açılmadan önce büyük tartışmalara yol açtı, hatta yapılamayacağını iddia edenler bile oldu. Ancak Marmaray şu anda Asya ile Avrupa arasındaki en önemli metro hatlarından biri oldu.
Milyonlarca yolcu kıtalar arası yolculuk için Marmaray'ı tercih etti. Bir hayalin gerçekleşmesinin adı Marmaray'dı. Türkiye'nin tam yüz elli üç yıllık rüyası Marmaray iki bin on üç yılında tamamlandı. Avrupa ve Asya arasında yolculuk dört dakikaya indi. Marmaray'ın açılışı yapılan kısmı için beş buçuk milyar lira harcandı. Banliyö hatlarının iyileştirilmesiyle birlikte toplam maliyet sekiz milyar lira oldu. Marmaray projesi kapsamında iyileştirilmiş banliyö demiryolu sisteminin hizmete girmesiyle Gebze ile Halkalı arası yolculuk yüz beş dakikaya indi. Ve sırada Avrasya Tüneli var. Boğazın altından geçen tüneller milyonlarca aracı iki yaka arasında taşıyor. Bu kadar kısa sürede tamamlanan bu eserler kıskanılmaya devam ediyor. Unutmayalım ki meyve veren ağaç taşlanır. Marmaray büyük tartışmaların ardından hayata geçirildi. Şu anda İstanbul için kritik önem taşıyan projelerden biri oldu. Avrasya Tüneli, bir milyar iki yüz kırk beş milyon dolarlık projeyle yapıldı. Projenin beş buçuk kilometrelik bölümü, deniz tabanı altına özel bir teknolojiyle inşa edilen iki katlı tünelden oluşuyor. Ve diğer metotlarla inşa edilen bağlantı tünellerinden oluştuğunu söylememizde fayda var. Boğaz'ın iki yakası hem yerin hem de denizin altından birleştirildi. Toplam on dört buçuk kilometrelik bir güzergahı kapsayan tünel bir ilkti. İstanbul'un Asya ve Avrupa yakaları ilk kez karayolu tüneliyle birleşmiş oldu. Sadece ilk yılında ekonomiye bir virgül iki milyar lira katkı sağladı. Büyük İstanbul Havalimanı da yapıldığı dönemde çok yoğun tartışmalara neden oldu. Seçilen yerin yanlış olduğu, iniş ve kalkışa uygun olmadığı eleştirileri yapıldı. Büyük tartışmalara rağmen proje durdurulmadı. Dünyanın en büyük havalimanlarından biri İstanbul'a inşa edildi. Şimdi turistler merakla inceliyorlar. Görkemli eser büyüklüğüyle ve ferah oluşuyla beğenileri topladı. yirmi iki milyar euro gibi rekor bir bedelle yapılan Büyük İstanbul Havalimanı yetmiş altı nokta beş milyon metrekare alanda hizmete girdi. iki yüz yirmi beş bin kişiye istihdam demek. dört etaptan oluşan üçüncü havalimanı, iki yüz milyon yolcuya hizmet verebilecek nitelikte. Ve sırada çok tartışılan yatırımlardan biri olan Yavuz Sultan Selim Köprüsü var. Bu köprü çevre tartışmalarının odağındaydı. İnşaat öncesinde gerilim yükseldi.
Yapılabilir mi yapılamaz mı tartışmalarının arasında başladı. Yaklaşık üç yıl gibi rekor bir sürede hizmete girdi. üç milyar dolara yapılan Yavuz Sultan Selim Köprüsü ile İstanbul'un şehir içi araç yükünde yaklaşık yüzde on iki azalma görüldü. Osman Gazi Köprüsü de tartışılan köprülerdendi. Osman Gazi Köprüsü, dünyanın en büyük orta açıklıklı asma köprüleri arasında dördüncü sırada yer alıyor. Toplam yatırım bedeli dokuz milyar dolardır. iki yüz elli iki metre kule yüksekliğine sahiptir. otuz altı metre tabliye genişliğine, bin beş yüz elli metre orta açıklığına ve iki bin altı yüz seksen iki metre uzunluğa sahip köprünün yapımında sekiz bin işçi çalıştı. Köprü üç gidiş ve üç geliş olmak üzere altı şerit olarak hizmet veriyor. Son tartışma konusu da Çanakkale Köprüsü oldu. En son muhalefet yapımında kalitesiz malzeme kullandığını beyan etti ve hepimizi üzdü. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü. Köprü Boğazı İstanbul dışında geçen ilk köprü niteliğinde. Proje on milyar üç yüz elli dört milyon lira proje bedelli. Dünyanın en uzun aralıklı köprüsü olacak. İki yakanın birbirine kenar açıklıklarıyla kendisinin toplam uzaklığı üç bin sekiz yüz altmış metredir. Viyadükleriyle beş kilometre üzerinde olacak köprünün iki ayak arasındaki açıklığı ise, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü kuruluş yıldönümü olan iki bin yirmi üçü taçlandırmak için iki bin yirmi üç metre olarak belirlendi. Köprü, on sekiz Mart iki bin yirmi ikide hizmette olacak. O arada tabliye montajı da tamamlanmak üzere. Sırada tartışılan Kanal İstanbul projesi var. İhtiyaç mı, zorunluluk mu? Süveyş Kanalı ve Panama Kanalı gibi ticari geçiş koridorlarında bile gemi geçiş sayısının sırasıyla on yedi bin ve on üç bin civarında. İstanbul Boğazı'ndan günümüzde ortalama yılda elli bin gemi geçiş yapıyor. Bu sayının iki bin otuzda altmış beş bin, iki bin ellide doksan beş bin, iki bin yetmişte yüz on beş bine ulaşacağı tahminler arasında. Kanal İstanbul'da son durum ne? Kanal İstanbul'un geçeceği güzergah toplam yüz elli iki milyon metrekarelik bir alanı kapsıyor. O alanın otuz yedi nokta beş milyon metrekaresi su yolu için kullanılacak. Proje Küçükçekmece Gölü, Sazlısu Barajı ve Terkos Barajı güzergahlarından geçecek. Kanalın uzunluğu kırk beş kilometredir. Kanalın genişliği yüzeyde yüz elli metre olacak. Genişlik tabanda ise yaklaşık yüz yirmi beş metre olacak.
Yapılacak kanalda suyun derinliği yirmi beş metredir. Bu kanalla birlikte İstanbul Boğazı tanker trafiğine tümüyle kapanacaktır. İstanbul'da iki yeni yarımada ve yeni bir de ada oluşacak. Son durum şu, iki bin yirmi bir yılı içinde proje ihalesinin yapılması bekleniyor. Kanal inşaat maliyeti yetmiş beş milyar lira olarak öngörüldü. Kanal İstanbul ve entegre tesisleri ile birlikte, projenin hazırlık ve inşaat aşamasında yaklaşık on bin kişi çalışacak. İşletme aşamasında, kanal ve liman, lojistik merkez ve yat limanı gibi diğer işletmelerde yaklaşık yirmi bin kişinin çalışması bekleniyor. Ayrıca kanalın üzerindeki ilk köprü için de inşaat çalışmaları başladı. Siz bu tartışılan mega projeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi videomuzun altına yazın. Serinin devam videosunu kaçırmamak ve bizi desteklemek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Selam ve dua ile. Sağlıcakla kalın.